والسلام عليك. عليك يا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Öncelikle yani ülkemize gelir gelmez yaşadığımız, ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz bu Sivas'ta gelir gelmez hemen bu güzel mabette, bu manevi yüklü camide, Ulu Cami'de ilk salayı, cuma salasını ve ezanı okumaktan dolayı son derece mutluyum. İnsanların da böyle bir beklentisi de vardı. Sosyal medyadan hocam gelir gelmez Ulu Camii'nde bize bir ezan okur musun şeklinde bir arzu, istek vardı. Bunu gerçekleştirdiğim için çok çok mutluyum. Allah razı olsun.
Dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sizi aradı ve telefonda da görüştünüz. Sizi tebrik etti.
Evet.
Neler yaşadınız o anda?
Tabii ki devletimizin en üst kademesinden böylesi bir tebrik, böylesine bir takdir almak son derece onur verici, şeref verici bir şey. Böyle bir beklentimiz de vardı. Yani Allah'tan tek bir arzum vardı. Dedim ki olur da böyle bir başarı olursa Cumhurbaşkanımız büyük ihtimalle arayacaktır. Ve bu da bir okuyucu anlamında, yani bir onuru etmek, taltif etme anlamında devletin en üst tarafından, kısmından aranmak çok büyük bir şereftir. Bu aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın Allah afiyet versin, bu gibi yaklaşımlara, bu gibi başarılara ne kadar önem verdiği, değer verdiğinin de aynı zamanda bir göstergesidir. Ben kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Heyecanımı anlatamam. Yani insanlar önünde, binlerce insanların önünde Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir şekilde heyecan yaşamamak ama Cumhurbaşkanı <laughs> aradığı zaman böylesine bir heyecan yaşamak çok değişik bir duygu.
Vatandaşların da çok güzel tepkileri var sosyal medyadan. Siz de okuyorsunuz.
Evet.
Neler hissettiniz bu mesajları okuyunca?
Yani malumunuz bir pandemi süreci geçirdik. Ülke olarak hepimiz evlerimize kapandık. İnsanlar manevi olarak sarsıldılar. Yani istesek de istemesek de bir Ramazan mevsiminde, böylesine güzel bir mevsimde böyle Kur'an-ı Kerim, ezanı güzel okuma yarışmasında dünya dalında bir birinciliğin ülkemize getirilmiş olması, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla böyle bir açlık varmış. Yani insanların çoğu, hocam o kadar güzel bir haber oldu ki bizim için, yani böyle bir nefes aldık dediler. Buna vesile olduğum için, Rabbim bunu bizlere tevdi ettiği için Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun.
Kaç yaşından beri okuyorsunuz?
7 yaşından beri bu işin içerisindeyim. Yani 7 yaşından beri Allah'ın vermiş olduğu nefesi, Allah'ın vermiş olduğu sesi, Allah'ın vermiş olduğu vücudu onun istediği şekilde istihdam etmeye çalışıyorum.